Biz bunları depremde yaşayan arkadaşlarımız için yardımda bulunmak istedik.
Belki dışarıdakini çekmiyorum.
Ayaz mı sen onu? Ha, Ayaz, teşekkür ederiz Ayaz'ım.
Yorgan, battaniye, burada da tabak var.
Orada ne var?
Yorgan, sıfır kullanılmamış.
Çok güzel.
Burada da tabaklarımız.
Şu evleri yıkıldığı kişileri evleri yıkıldığı kişilerin onlara yardım etmek için getirdim. 30 TL. Bisikletimi tamir edecektim. Buraya getirdim.
Komşu ülkemiz Suriye'nin Şam kentinde yaşarken ilçemize göç eden, Suriye'den buraya gelip de buraya göç eden, burada yaşayan mülteci kardeşlerimiz bize Adıyaman ve diğer illerde yapılan depremle ilgili yardımda bulunmak için bugün geldiler. Ayaz kardeşimiz çok örnek bir davranış sergiledi. Bisikletini tamir etmek için kendisine bir para biriktirmek için bir kumbara oluşturmuştu. Bütün paralarını o kumbarada biriktiriyordu. Bugün kumbarasında biriken 30 TL'yi bisikletinin bozuk kalmasını göze alaraktan deprem bölgesine ulaştırılmak için bize getirdiği, teslim etti. Bununla birlikte bir battaniye ve kullanılmamış bir yorganı da bize teslim ettiler. Battaniyede de çok güzel bir duygu yüklü bir mesaj paylaşmışlar. Ben bunu da okumak istiyorum. İnşallah bu battaniye sıcaklığı gibi sıcak bir eviniz olur. Ayaz kardeşimiz bunu yazmış. Ben Ayaz kardeşimizi hassasiyetinden dolayı tebrik ediyorum. Teşekkür ederim Ayaz'ım.